Selam arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle tavuk aldım, baget, göğüs aldım. Bunları böyle jülyen doğradım. Bagetleri de böyle kestim, yıkadım bunları. Yıkamayın diyorlar ama ne kadar yıkamayın bilmiyorum vallahi, benim içim almıyor yıkamadan yapmak.
Doğru. Doğru.
Burada da 3 diş sarımsak, salça, kimyon, karabiber, Kekik, zeytinyağı, tuz.
Kekik.
Böyle bunu böyle avcarladım birbiriyle. Şöyle yedireyim bunları böyle. Biber doğradım, kırmızı biber. Şöyle. Bunu açmamışım. Bunu da mı açmadım? Allah Allah. Niye böyle oldu? Bunları açmışım. Şöyle aralarına koyayım. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız hamdolsun. Çok şükür iyiyiz. Şimdi bu böyle bekleyecek sosun içinde. Şöyle yarım saat kadar beklesin. Sonra fırına süreceğiz. Yanına da pirinç pilavı veya bulgur pilavı, hangisini yaparsanız.
Salata. Salata.
Fırına sürerken üzerine tereyağı koyacağım arkadaşlar. O lezzetli oluyor. Biraz zeytinyağı koydum ama tereyağı da biraz koymak istiyorum. Tat veriyor, çok güzel. Öyle. Pişince tekrardan görüşürüz arkadaşlar. 200 dereceye ayarladım arkadaşlar. Şimdi bu fırına verdim tavuğu. Tereyağını da koydum. Pişince görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Çok güzel kızardı. Böyle servisini de yaptım. Salatamız, çorbamız bu şekilde. Bize afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar inşallah.
Afiyet olsun.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
200 dereceye ayarladım arkadaşlar. Şimdi bu fırına verdim tavuğu. Tereyağını da koydum. Pişince görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Çok güzel kızardı. Böyle servisini de yaptım. Salatamız, çorbamız bu şekilde. Bize afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar inşallah.
Afiyet olsun.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.